Kadar uzak durursan o kadar iyi.
Ee,
Ben de altmış milyonumu alacağım. Onu da arayacağım Sibel'i.
Minecraft Hunger Games'in sekizinci bölümündeyiz.
Nuray Hanım ben Cumartesi'den Rabia alırım. Hatta Sibel Rabia'ya sen de söyleyebilirsin.
Evet, üçlü timiz bu maç.
Ben de numarası yok ya da ben arayayım.
sekizinci bölüm.
Hı hı, hı hı, Seren'i arayayım. Artık seni katmak istemiyorum.
sekizinci bölüm.
İkimizin görüştüğünü bilmesinler. Sen kötüsün, ben de kötü diyorum. Bana kötü mü diyorlar? Sen de kötü de. Ben sana öyle dedim ya.
Ultra sağ kanal.
Kötü de. Kötüymüş de. Anlaşamadık da.
İleri.
Ya ben de sana işte boş ver. Onu ben şimdi bulaşık yıkayacağım. Şu kızdan da korkuyorum. Dakikası da çok.
Evet. on dakika sonra bak.
Kız kız Emre Bey'e ben aslında diyeceğim ki Emre Bey diyeceğim şirket hatlarınızla kim kimi arıyor bir doküman çıkarttırın diyeceğim ya.
İleri.
Hayır öyle değil öyle değil. Ajan Hafiye Hanım bir kere Nuray'a ajanlık yapıyorlar onlar.
Ay.
Nuray beni kullandı kullandı. Ben şimdi Nuray'ın hiç seni kullandığını bile hissettirmiyorum. Ben de ona pasa diyorum ki Nuray Hanım diyorum hani Seren'le Rabia sizi seviyorum niye hala çalışıyorlar diyorum.
Aynen.
İyi demiyor mu?
Hacker oyuncu.
Yani. Hepsi de işten çıkıyorlardı diyorum.
Abi hack var ya.
Niye? E, iş bulamadıkları için ısrarla sen onlara niye söylemiyorsun?
Oğlum ben bu map'te çok korkuyorum.
Ben de dedim ki ben Emre Bey'in tepkisini o kadar çekemem dedim. Hiç bana niye söylemiyorsun demiyor Nuray Hanım'a ben söylemem.
Kim şey peki? O Türk. Biliyor ne yapalım?
Evet. Evet biz zaten bu işler olmadan da düşünüyorduk Sibel.
Hackle team olamam ki.
Yani yani. Ya kısmet bunda da varmış bir kısmet Sibel.
Heh, maç başlıyor.
Hep diyorduk yine aynı yerde oluruz yine aynı yerde. Bunda da Allah'ın bildiği bir hayır var ama ben baktım bu Seren yemin ederim Seren hallederim dedim.
Oğlum bu map bilmem ne gibi. Allah şurada.
Sibel bak yok da demedim. Emre Bey'in çekmek istemiyorum dedim.
Allah Allah Allah.
Bir açılsın bir kurulsun dedim.
Allah Allah.
Bir otursun bakalım dedim. Söz de vermeyelim.
Bu chest açtım ya.
Abla ne olur hani şu şey Emre'nin şeyi var ya vermedikleri.
İyi oldu.
Mesela kız beni aradı Sibel sesi çok güzel denemeye değer ama kıza direkt ne dedim biliyor musun? Hamide dedim. Üç gün deneyeceğim dedim.
İbrahim neredesin?
Üç gün boyunca dedim hiç satış çıkaramazsan ki ben de arama yapacağım dedim.
C R İbrahim.
Küsmek, kırılmak, darılmak yok dedim. Orada benim bir yetkim yoktu. Sesi hoş geliyor.
Gelsene.
Kendine bakma Sibel hani uzun boylu sırf gibi olan, mal gibi olan değil.
Nerede o? Adam nerede?
Hani bir annesiyle geldi de sen görmedin ya ben tanımıyorum bile kızı.
Bizim diğer nerede?
Sonuçta yeni de alacağız biz Sibel.
Kiro'ya neredesin?
Tamam dedi, o benden haber bekliyor.
Lan ölüyorum.
Gel dediğim gün geleceksin dedim.
J P G arkandayım.
Hani söz vermemekle beraber Kübra Can'a kesin demiş. Ben hiç Kübra ile konuşmadım.
J P G ölüyorum.
Pato denen salağı da ben tiyatro ekibinde istemiyorum.
J P G gel. Gel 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 gel.
O da canım yapmasa olsa dişini alırım.
Abi ölüyorum ya.
Yapmaz o kız. Benim de yapmayan kişiyle işim yok Sibel. Ha ben Seren'e de Ayça Seren Nur'a yanındaki gibi kaynatacağız. Esra abla hiç oradaki Esra'yla karıştırmaması lazım.
Allah'ım.
Benim senden yana hiçbir şüphem yok Sibel.
Onları bekleyeceğiz ya.
Ben orada yeri gelecek çıkacağım, davetiyeler vereceğim.
Ölüyorum diyorum adam.
Mesela yeni bir ofis oluşturuyor.
Neyse.
Sibel burada diyeceğim yani.
Ne?
Bu kadar.
J P G oradasın ya.
Sibel burada diyeceğim. Bir başkası demeyeceğim yani. Sibel burada diyeceğim. Yeni takım oluşursa da takım lideri olacaksın. Bu kadar basit. Yani.
Ya adam nerede ya?
Hayır, hayır Sibel, işi yapıp ben senin sallanarak da olsa, başın ağrıyarak da olsa günlük bir üç dört en kötü günde post çıkartacağına eminsen, bunu biliyorsan niye ben hem arkadaşımın işi görürsün?
G R R. J P G J P G ibrahim J P G. Yok lan. Neyse arkadaşlar, bay bay.